Evet, burası Konya'nın çöplüğü. Ee, bir Aslım Sanayi'de var çöplük. Ee, bir de Kaşınan'ın diyelim. Kaşınan'la biraz daha yakınız. Daha önce çöplük görmeyenler, çöplerin, kamyonların nereye gittiğini bilmeyenler illaki vardır. Ee, az da olsa bir fikriniz oluşur kafanızda, bir görmedim veya hiç bilmiyorum dememeniz için size küçük bir video çekerek çöplüğü göstermiş olacağız. Ee, bu arada ben normalde çöp taşımıyorum ama bir fabrikanın atık halı, ip, paspas, böyle üretim hatası olan yolluklar, bu tarz şeyleri getirdim ben çöplüğe. İşte çöplük. Yavaş yavaş şu an tepesine doğru çıkıp kasamızdaki burada halıları boşaltacağız. Tabi bu çöp boşaltmak o kadar, yani yeri kötü, yolu kötü, bir de çöp yani aklınıza gelebilecek, yani mutfağınızdaki çöpün koktuğunu, işte ne bileyim bir an önce o çöpten kurtulmak istediğinizi bir düşünün. Ve sizin mutfağınızdaki kötü kokulu çöp poşetinden burada yüz binlerce, milyonlarca var. Şimdi yavaş yavaş dökeceğimiz yere doğru yaklaşıyoruz. Şu sol tarafımızdaki yığın, işte bildiğiniz poşetler, moşetler, çöpler zamanla orayı da dolduracaklar işte. Buralarda olacak. Gitgide yükseliyoruz. Şu an üzerinde gittiğimiz yol, yolun altı diyeyim artık. Yolun altı aslında çöp. Yukarılara doğru çıktıkça yol biraz daha bozuluyor. Benim aracım kısa dorse tır. Burada çok değişik iş makineleri de var. Burada lüzumsuz çalışanlardan birini görmemiz lazım önce ama ee, kimseye bulaşmadan şuradan, normalde buranın girişi yasak ama ben şuraya doğru bir gideyim. Nasıl olsa güvenlik veya da işte görevli diye, güvenlik demeyelim de görevli. Hemen gelir hemşerim, ora değil burası falan filan diye, ama bizimki halı olduğu için sonradan bize seslenmeyecek ha diyecekler. Neyse arkadaşlar bakın, burada değişik değişik Çöpler var. Yani aklınıza ne gelirse ya, burada ne istiyorsanız var. Kokusu biraz kötü ama ee, kötü olan yer biraz daha sol tarafta. Ben plastik atıklarının döküldüğü yere geldim şu anda. Görüyorsunuz e, her taraf çöp. Benim olduğum yerde, yani şu an bulunduğum yerde plastik atıkları çok. İşte pet şişedir, poşettir, laylondur, ıvırdır, zıvırdır. Ee, yani işte ne kadar anlatsam kendiniz de görüyorsunuz. Her taraf çöp. Bir çöp dağı düşünün. Yani yolu bile, yolun altı bile çöp. Ee, burada her taraf çöp yani. Böcüğü, börtü, kedi, köpek. Gerçi kedi yok. Kediler korkuyor herhalde. Burada kedi yok. Olabildiğince çok fazla köpek var. Neyse arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi ben çöpü dökeceğim yere doğru geldim. Umarım hafızanızda az da olsa çöplüğün, çöplerinin nasıl olduğunu, nasıl bir yerde olduğunu görmüşsünüzdür. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.